Şimdi tren zamanı. Zeynep Asya ve Asil Aslan trene bindiler. Keyfiniz yerinde mi?
Evet.
Keyfin yerinde mi Asil Aslan? Hı? Neye bindin sen? Tren. Neye bindin?
Araba.
Evet tren. Araba değil tren. Ona binemezsin sen. Çarpışan arabalara binemezsin daha.
Sen koltuğu.
Evet. Aa, gidiyorlar. Gidiyorlar. Evet. Çok güzel. Çuf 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 tren zamanı. <laughs> Bugün çok eğlendiler. Gördünüz mü çocuklar? Evet. Bye bye. Evet. Süpersiniz. Bugün onların günü. Doya doya eğleniyorlar. Bütün oyuncaklara biniyorlar. Çok mutlular. Benim çocuklarım çok mutlu. <laughs> Süper. Çuf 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 geliyorlar, geliyorlar. Zeynep Asya ile Asil Aslan geliyor. Çekilin yoldan. <laughs> Oo, çekilin yoldan. Vahşi Batı'dan geliyorlar. Şu an çok ses var burada. Aa, uyumuşlar bunlar ya. Uyumuşlar mı? <laughs> Aa, uyudunuz mu siz? Aa, uyudular benim çocuklarım. Evet. Çok şirin, tatlış bir tren bu. Rengarenk. Ay. Görüşürüz çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bye bye.